Merhaba, yatay geçiş yapmak istiyorsunuz. Ee, yatay geçiş yapmak istediğiniz üniversiteyi de belirlediniz. Ancak yatay geçiş tarihlerini bilmiyorsunuz. O üniversite yatay geçişin ne zaman tarihini açacak bilmiyorsunuz. Peki yatay geçiş tarihini nasıl öğrenebilirsiniz? Biraz buna değinmek istedim. Bakın dostlar, burası yatay geçiş yapmayı düşünen öğrenciler tarafından en çok karıştırılan ya da anla, e, anlaşılması biraz herhalde zor olan bölümlerden bir tanesi. Çünkü bana da bununla ilgili işte hocam ben şu üniversiteye geçiş yapmak istiyorum. E, yatay geçiş tarihi ne zaman tarzı bazen soru gelebiliyor. Dostlar, hangi üniversiteye yatay geçiş yapmak istiyorsanız, örnek veriyorum, uyduruyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde yatay geçiş mi yapmak istiyorsun? Google'a şunu yazacaksın. Eskişehir Anadolu Üniversitesi iki bin yirmi altı bahar, e, bahar, bahar dönemi akademik takvim. Siz bunu yazdığınızda bahar döneminde o üniversitede, yani ikinci dönemde o üniversitede olabilecek her şey görünür. Yani üniversitenin yatay geçiş tarihleri ne zaman, işte, e, ikinci dönem ne zaman başlıyor, notlar işte, e, ara şey, e, not girişleri ne zaman oluyor, ikinci dönemin birinci sınavları ne zaman başlıyor. Yani yatay geçişe dair her şeyi görürsünüz. Bakın, geçmek istediğiniz üniversite, e, iki bin yirmi altı ve bahar dönemi takvim yazın. E, güncel takvimde birçok şey görünür. Eğer orada yatay geçiş tarihi görünmüyorsa üniversitenin web sitesinden kontrol edin. Demek ki daha yatay geçiş ilan edilmemiştir. Yatay geçiş danışmanlığı için de mesaj atabilirsiniz. Instagram üzerinden de TikTok üzerinden de mesajlara elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum.